<clears throat> Sabah kalktım. Normal girdim oyuna. Bir şey yoktu. Beni kuzu davet etti. Bir girdim. <clears throat> Göreceğim. Ben bunu başka oyun sandım. Teatral iş çünkü param gözüküyor. Tam bunlar da. Oyuna ne oldu? The Fountain Train Vahşi. <clears throat> O ne lan? Anlamadım. Armor. Ne? What the f- Param var. Bu ne? Gold. Onun. Oha. Hepsi kaç para? Bak abi. Aldım. Aldım. Al. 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 Aldım. Aldım. Bitti. <laughs> Param bin dört yüz. O kadar paranız varsa alabilirsiniz. Sınıflar her oyunda. Oyunu dersen Türkçe yaptım. <clears throat> Şimdi. Oha, çok güzel giriliyor. Şuna bak. Ne geldi? Yumurta. Bir şey gelmemiş. Hep arkadaşlar falan var. <clears throat> Çocuklar. yirmi kurt falan. Cesedini falan zaten. Tamam, her şeyi buraya çektirilmiş. Silahçı şuradaydı, buraya gelmiş. <clears throat> Acaba oyuna yeni bir şey geldi mi? Onları falan anladım. Yok, gelmemiş. Kimi kandırıyor? Sadece trenle ilgili. Yani numara. Bence çok güzel. Başlangıç of. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğiz. Bunu takın. Armor. Armor. Ya oyun modu nasıl? Kabus normal. Trenlere bakacağım oğlum. Tren nasıl ona bak. İki dakika geçti. Giriş eşyan eş, giriş yerinde bir şey var mı? Yok. Bak abi. Bura, buranın düştüğüne emin edebilirim. Yok, düşmemiş. Bence vampir artık aşırı yemişsin ya. Güneşten. Harbiden mi? Yok lan. Yeni silah, yeni silah falan yok. Altın peki? Yo, aynı.
Aynı. Bir dakika amına ki. Oha, adamlar var. Ne alaka? Taretlere binebiliyor muyum? <coughs> Abi en güzel tren bu. Ya, keşke kömür verseydi. <laughs> Bak abi. Maç her işlemiş yapma, yapmayacaktı. Çıkaramıyorum. Bunlar çok. Tamam. Birinci sıra bu. Birinci en iyisi. En kötü sıra normal oyundaki. Abi şu an anlamak istiyorum. Tamam. Her şey aynı da sadece burası gelmiş. Başka ne geldi? Bilen var mı? Yeni silah falan. Yeni bölge. Yok mu? Altına bakalım. Altını çok merak ettim burada. Kesin altın veriyordur beş ton. Abi şu an çok mutluyum. Kalbim açıyor. Neyse yakıştı falan. Bu arada iki kişi seçerse ne olur? Diyelim o armor seçti. Bu da gold seçti. İkisinden biri mi? Yoksa ikisi de birleşik mi? on kişi girerse falan öyle. <laughs> Gelme gelme. Orospu çocuğu. Bakalım şimdi göreceğiz. Altın mod. Altın tren gelmezse senin yirmi saniye bekledim çünkü. Ah. Hast. Çok güzel. Çok güzel. Oo, ben bu çocuğu kazıkladım ama. Ya bu ne? Ne geldi ki? Dalga mı geçiyor? Yok bir şey ya. Yalancılar ya. Sadece trenin resmi bu. Bunu almayın sakın. Bunu almayın, bu bok gibi. Normal tren bu. Oo, vur bakayım. Ne? Hı, neyse. Keşke silahım olsa. Alabilirim oğlum. Öldüreceğim ya. Merak ettim. Kesin parası artmıştır şu şer merminin. Şunu al ya. Şimdi uğraşamam. Gel bakayım orospu çocuğu. Aman sikeyim. Aman sikeyim çocuğu. Ne yapıyorsun ya mal? Ne? Oğlum bunlar insan ki o zaman. İnsanlar niye burada? Of, kafasından geldim. Bak, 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 bak. Bu arada taretler boş kalırsa ne olur? Ateş edebiliyoruz mu? Keşke edebilsek. Ananı artık daha zor. Biz ateş ediyoruz. <laughs> Birisi tepeye çıkacak. Ta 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 ta. Dur, öleceğim. Eşyaları almasın. Eş. Şimdi son tren. Üstü kapalı. Yani bazı videolarda şu demir plaka var ya, onunla kapatıyorlardı ya. Şimdi on, ona bakacağız.
Abi armor en iyisi bence. Tercihim. Ya bu ne ki? Üstü kapalı. Gift ne burada? <laughs> Ona basmak istemiyorum. Başlayacağım ama. Dört kişi yaptım kafamı şi... Alt tarafı üstü kapalıdır. Abi bak, size tercihim en güzel tren demir, demir yani armorlu. Altın ne ki? Altında hiçbir şey yok. Altın daha da mı güçlü? Bu arada trenler kırılırsa güzel olmaz. Numaçer senin o koyarım hocam. Tamam mı? Tamam lan Numaç. Num num. Armorluyu çok sevdim. Birinci sıram. Kimse gelmemiş. Oh. Tamam, oyuna girdik. Ha, buradan gelebilirler ki zombiler. Dalga mı geçiyor? Buradan da gelebilirler. Ama sevdim. İkinci sıraya koydum. En sonuncu bizim tren, bir de örbü. Oo, bu ay, iyiymiş. Bir bakmak istiyorum da insanlar benim korkutuyor. Neyse. Oyuna normal girdiğim gibi. Gerçek hayatta oynadım. He? Drop. Aa, para atabiliyorum. Oo! Abi bu çok güzel. Sıfır lira atabiliyor muyum? Para atma çok güzel. Beş para falan atılıyor. Artık Numaçer bir tane vardı ya, bin para yapıyordu. Para atabiliyor musun diyordu. Bunu da eklemişler de. Numaçer'i yapın, biz yapmayın. Şerefsizler. Neyse. Keşke sadece armorluğu gelseydi. Şimdi bakacağız. Nasıl? Düşülüyor mu düşülmüyor mu? En son falan gideceğim. Yani diyelim şurada ineceğim. Merdivenden çıkılıyor mu bakacağım sadece. Bir dakika oğlum, tepeye nasıl çıkacağım? Zıplayacağım mı? Zıplayınca bence artık bakayım. Yok, kötü. Kötü. Arkası kapalı. Bu arkadan kim? Üçüncü sıraya koydum. Birinci sıra armor. İkinci bu. Üçüncü altın. Bizimki en son. Normal oyunun oyunun iki. Bir şeyler falan değişmiş midir ya? O zaman ben oynayacağım artık. Bak abi. Sadece demir alacağım. Altın ne yapıyor? Numaçarda bakarım video çekerse. on altıda. dört saat sonra video atıyor. Şak diye ses çıkıyor. Şimdi o İngilizcem yetmiyor ki. Armor bende böyle. Gift ne? Ha. Robux mu?
Lan ona verdim yanlışlıkla galiba. Hay ananı. Lan ben bunu neyse. Şşt, babanız geldi kardeşler. Bir dakika oğlum. Bozuldu ora. Armor, Defat Train. Defat Train ne fakirler. Burada çok pahalı. iki yüz para. Bir dakika oğlum, benim param iki yüz falan değil miydi? Bozdum. bin iki yüz falan neyse. iki bin yirmi beş param vardı gitti be. iki bin yirmi beş çok oldu. iki bin yirmi altı geldi bunun. Abi bak. İnşallah bizim inşallah başka oyuncular da tareti kullanabiliyordur. De başka ammolar falan işte. Treni sevdin mi? Bak abi ya. Bu treni sev. Bu seviyor amına. Neyse güzel olmuş. Para atmayacağım kimseye. Oha ya. Çok güzel oğlum. Açık bir yer yok. Camdan. He, gelebilir. Bir şey olmaz. Yok lan oğlum, gelemezler. <laughs> Biz çıkamayız bir de. O yan yana. Sağ. Sol. A. Neyse. Boş ver. Ben oynayacağım şimdi. Videodan bu kadar. Novaçer'i izlemeyi unutmayın. Ee, kömür almış. Gerçek kaldı.